Merhaba çocuklar, bu videomuzda ondalık gösterimlerin okunuşunu ve ondalık gösterimlerde çözümlemeyi inceleyeceğiz. Videomuza ondalık gösterimlerle ilgili bazı önemli bilgileri vererek başlayalım. Öncelikle ondalık gösterimler kesirlerin virgül kullanılarak ifade edildiği farklı bir gösterimdir. Paydası on, yüz, bin olan kesirler ondalık gösterim olarak ifade edilebilir. Virgül ondalık gösterimi tam ve tamdan daha küçük parçalar olmak üzere birbirinden ayırır. Hadi birlikte ondalık gösterimlerin okunuşunu öğrenelim. Ondalık gösterimleri okurken önce tam kısımdaki sayı okunur ve arkasından tam ifadesi kullanılır. Ondalık kısım bir basamaklı ise onda, iki basamaklı ise yüzde, üç basamaklı ise binde ifadesi kullanıldıktan sonra kesir kısmındaki sayı okunur. Tahtadaki örnekte de gördüğünüz gibi tam kısım virgülün soluna, ondalık kısım ise virgülün sağına yazılır. Bu örnekteki ondalık gösterimin okunuşu ise üç tam yüzde on dokuz şeklindedir. Hadi birlikte ilk ondalık gösterimimizin okunuşunu bulalım. Bu ondalık gösterimin okunuşu on beş tam yüzde otuz yedi şeklindedir. İkinci ondalık gösterimin okunuşu ise dokuz tam onda sekiz şeklindedir. Son örnekteki ondalık gösterimin okunuşu ise iki tam binde üç yüz seksen altı şeklindedir. Ondalık gösterimleri çözümleme konusuna basamak adlarını tekrar ederek başlayalım. Ondalık sayımızın onlar basamağında altı, birler basamağında bir, onda birler basamağında iki, yüzde birler basamağında yedi ve binde birler basamağında dokuz var. Basamak değeri ise sayı değeri ile onlar basamağı, birler basamağı, onda birler basamağı, yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı çarpılması sonucu elde edilir. Yani altı çarpı on altmış basamak değeri. bir çarpı bir, bir basamak değeri. iki çarpı onda bir, sıfır tam onda iki basamak değeri. yedi çarpı yüzde bir, sıfır tam yüzde yedi basamak değeri. dokuz çarpı binde bir, sıfır tam binde dokuz basamak değeri. Bilgi vakti. Ondalık gösterim verilen sayının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılması çözümleme olarak adlandırılır. Az önce basamak değerlerini bulduğumuz altmış bir tam binde iki yüz yetmiş dokuz sayısının çözümlenmiş halini bulalım.
altı onlar basamağında olduğu için on ile çarpıyoruz. bir birler basamağında olduğu için bir ile çarpıyoruz. iki onda birler basamağında olduğu için bir bölü on ile çarpıyoruz. yedi yüzde birler basamağında olduğu için bir bölü yüz ile çarpıyoruz. dokuz binde birler basamağında olduğu için bir bölü bin ile çarpıyoruz. Yani ondalık gösterimimizin çözümlenmiş hali altı çarpı on artı bir çarpı bir artı iki çarpı sıfır tam onda bir artı yedi çarpı sıfır tam yüzde bir artı dokuz çarpı sıfır tam binde birdir. Hadi birlikte ondalık gösterimi bir tam binde iki yüz otuz beş olan sayının çözümlenmiş halini bulalım. bir tam binde iki yüz otuz beş ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali bir çarpı bir artı iki çarpı sıfır tam onda bir artı üç çarpı sıfır tam yüzde bir artı beş çarpı sıfır tam binde birdir.